Like atıp ve abone olup bize ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Şimdi isterseniz çok uzatmadan videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. UC çekilişimiz var arkadaşlar. Yanında Steam Random Key kod vereceğiz. Bu videoda hem bir kişiye Steam Random Key, bir kişiye de 60 UC vereceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir tane daha 60 UC kodu vereceğiz arkadaşlar. Ama bu video değil. Daha ileriki videolarda şartlarını söylüyorum arkadaşlar. Çok uzun tutmak istemiyorum videoyu. Birincisi arkadaşlar, videoya like atıyorsunuz. İkincisi kanalımıza abone oluyorsunuz. Sonuncusu ise arkadaşlar yorumlara katılıyorum yazıp Instagram kullanıcı adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara arkadaşlar katılıyorum, yani katılıyorum ve Instagram kullanıcı adınızı yazarken arkadaşlar büyük harflerle yazın. Yani büyük harflerle yazın. Caps lock açık olsun. Küçük harflerle yazmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Abonelikleriniz açık olsun. Abonelikleriniz açık olsun arkadaşlar. Yani kime abone olduğunuz gözüksün. Başkaları tarafından görülebilsin. Yoksa arkadaşlar çekilişi kazanamazsınız. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoda bir kişiye 60 UC veriyoruz. Bir kişiye de Steam Random Key katılım şartlarını da söyledim zaten. Ekrana bir yerlere yazarım. Bu video arkadaşlar çok kısa oldu. Yani daha uzun olsam bilmiyorum. Çok uzatmak istemiyorum sıkılmayın diye. Arkadaşlar Brawl Stars'ta da kutu açılım videosu gelecek. Sonra şöyle göstereyim sandık açılımı falan. 30 tane malzeme sandığı, 25 tane bundan, şundan falan falan filan her şey var arkadaşlar. Bunları biraz daha biriktirip onun videosunu çekeceğim. Sandık açılımı Brawl Stars'ta da gelecek arkadaşlar. Uzun zamandır gelmiyor Brawl Stars videoları. O da gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Bunları da zaten videoyu birleştiririm şöyle. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Zaten çekilişte ne yapacaksınız, nasıl katılırsınız falan onları söyledim. Ne vereceğimizi de söyledim arkadaşlar. Google Play Kod ve App Store kodu çekilişini arkadaşlar ileriki zamanlarda yapacağız. Onda katılım şartları aynı olacak. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Abonelikleriniz arkadaşlar açık olsun. Yani başkaları tarafından abonelikleriniz gözükebilsin. Kime abone olduğunuz gözükebilsin arkadaşlar. Bu çok önemli. Diğerleri de önemli. Neyse arkadaşlar, ben çok boş yaptım. Bence video çok uzun olmasın diye videoyu burada sonlandıralım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha sonraki videoların devamı için YouTube kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.